Merhaba arkadaşlar, bugün Covid on dokuz yani koronavirüsüyle ilgili biraz konuşacağız. Şu ana kadar bir sürü video çekildi. Şunları yapmayın, bunlara dikkat edin gibisinden. Aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama tekrarlamakta fayda var tabii ki. Bunların yanında tüketebileceğiniz, bağışıklık sisteminizi güçlü tutabileceğiniz bazı şeylerden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Koronavirüsü ilk olarak Çin'in Wuhan kentinde tespit edilip dünyaya yayılmaya başlamıştır arkadaşlar. Tabii biz bunu hiç ciddiye almayıp hiçbir önlem almadan da yaşamaya devam ettik. Özellikle bazı Avrupa ülkelerinde çok sayıda pozitif sonuç çıkmasına rağmen normal hayatlarına devam ettiler. Çok rahat davrandılar. Örneğin İtalya. Ve şu anda da sonuçlarını görüyoruz. Aynı zamanda yaşlı nüfusa sahip oldukları için şu anda da hızlı ölümler devam etmekte. Peki bu saatten sonra biz neler yapabiliriz? Arkadaşlar, öncelikle hastalığın en belirgin özelliği yüksek ateş, öksürük ve nefes darlığı. Eğer bunları hissediyorsanız bir maske takarak hızlı bir şekilde en yakın sağlık kuruluşuna başvurun. Peki bu hastalıktan korunmak için neler yapmalıyız? Öncelikle kalabalık alanlardan uzak durmalıyız ve gerekmedikçe evden dışarı çıkmamalıyız. Mümkün mertebe elimizi yüzümüze sürmemeliyiz ve ellerimizi yıkarken yirmi saniye kuralına kesinlikle uymalıyız arkadaşlar. Özellikle toplu taşımalarda maske ve eldiven kullanımı bence oldukça önemli. Eğer evlerine ayakkabı ile giren arkadaşlarımız varsa buna bir süre ara vermeli. Bu verdiğim korunma yolları herkesin bildiği, devletimizin duyurduğu korunma yöntemleri diyebiliriz. Ama varsayalım ki dışarı çıkmak zorundayız ve virüse yakalanma riskimiz var. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Arkadaşlar, hastalıkların geneline karşı bizim savunma sistemimiz, yani savunma silahımız da diyebiliriz, bağışıklık sistemimizdir. En ölümcül hastalıklardan biri olan AIDS bizim bağışıklık sistemimizi yok eder ve basit bir grip bile bizi öldürebilir arkadaşlar. Yani en fazla önlemi bağışıklık sistemimizi güçlü tutarak alacağız. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak için dengeli beslenme çok önemli. Proteinli yiyeceklerden, meyve ve sebzelerden bu zamanda bol bol tüketmeliyiz. Örnek olarak vermemiz gerekirse arkadaşlar, sebze olarak lahana, karnabahar, turp, sarımsak, soğan, meyve olarak portakal, limon, greyfurt, mandalina yani C vitamini yüksek olan meyveler. Kuru yemişlerdense badem, ceviz, fındık, aynı zamanda şalgam, boza, yoğurt, çay, turşu, balık, özellikle de kefir arkadaşlar çok iyi bir probiyotiktir. Bağışıklık sistemini üst düzeyde destekler ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Hiç değilse virüs yok olana kadar kullanmanızı istediğim şeylerden biri de multivitamin. Marka olarak bir şey söylemeyeceğim. Ee, eczanelerden alabilirsiniz. İlla bir marka istiyorsanız da bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Oradan önerebilirim. Son olarak da Egzersiz kesinlikle yapmanız gerekiyor. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız, zaten şu anda spor salonları kapalı. Hiçbir şey yapamıyorsanız çıkın evden, bir parkta, sahil kenarında veya bir ormanda koşun. Eğer bunları da yapamıyorsanız bir tane ip alın. Evinizin bir odasında günde en az on dakika ip atlayın. Tabii evden çıkın diyorum ama kesinlikle kalabalık ortamlarda bulunmayın. Özellikle bu parklarda, sahil kenarlarında işte olan bu spor aletlerine falan, onlara da dokunmayın arkadaşlar, hiç gerek yok. Çıkın tek başınıza, takın kulaklığınızı, sahilde koşun. Bazı uzmanlar hastalığın yaşlıları etkilediğini söylüyor, gençlerin tehdit altında olmadığını söylüyor ve bizlere sundukları rakamlarla bizleri rahatlatmaya çalışıyorlar. Tamam, eyvallah, güzel ama e, göz ardı edilen başka bir durum var bence. Rakamlar bize birçok şeyi gösterir. Evet ama ailemizden birini kaybettiğimizde, yani büyüklerimizden birini kaybettiğimizde, annemizi kaybettiğimizde evde beş kişiydik, birini kaybettik, dört kişi kaldık demeyeceğiz. O yüzden herkes kendine çok dikkat etmeli. Ben gencim, bana bir şey olmaz kafasında olmayın arkadaşlar. Yani eğer ki ailemizden birini kaybetmek istemiyorsak hepimiz kendimize olduğundan daha çok önem vermeliyiz. Önerilerimi dikkate almanızı istiyorum. İnşallah en kısa zamanda bu virüsten kurtulup normal yaşantımıza tekrardan döneceğiz. En yakın zamanda tekrardan spor salonlarında görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.